Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar, sevgiler. Bugün sizlerle birlikte 3 kaşık tatlısı yapacağız. Oldukça pratik hem de çok hafif olan bu tatlıyı mutlaka kaydedip deneyin derim. Trileçe ve Kıbrıs tatlısı sevenler bu tatlıyı kaçırmasın. Hemen tarifimizin yapımına başlayalım. 2 adet odasında bekletilmiş yumurtanın içerisine 3 yemek kaşığı toz şeker ilave edelim. Dediğim gibi bu tarifte kullandığımız hemen hemen her şeyi 3 kaşık olarak kullanacağız. Hatta yumurta hariç her şey 3 kaşık diyebilirim. Yumurta ve şekeri gördüğünüz gibi mikser kullanmadan el yordamıyla güzelce çırpıyorum. Şeker eridikten sonra içerisine 3 yemek kaşığı süt ilave ediyorum. Kullandığınız malzemeleri yarım saat öncesinden odasını çıkartıp bekletmeniz yeterli olacaktır. 3 yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ettim. Sıvı malzemelerimizi güzelce çırpalım. İyice birbirine karışsınlar. Daha sonra içerisine 3 yemek kaşığı irmik ilave ediyorum. Hem irmikli hem şerbeti olmayan çok pratik bir tarif. 3 yemek kaşığı da un ilave ediyorum. Daha fazla un veya irmik ilavesi yapmanızı tavsiye etmiyorum. Şöyle çırptıktan sonra sizlere de kıvamını net bir şekilde göstereceğim. Bakın bu şekilde birazdan Hindistan cevizi de ekleyeceğiz. Şöyle 3 yemek kaşığı da Hindistan cevizi ekliyorum. Hindistan cevizini ekledikten sonra da hemen çırpıp karıştırıyorum. Bu tarifi hazırlaması 5-6 dakika. Gerçekten de oldukça pratik bir tarif. Hem az malzemeli hem de sizleri yormayacak olan bu tarifi mutlaka deneyin. Oldukça da hafif bir tarif oluyor. Bir paket kabartma tozunu da ilave ettikten sonra güzelce çırpma işlemine devam edelim. Bu arada bu ölçülerle tam 9 dilim tatlı elde ediyoruz. Klasik küçük boy borcamla hazırlıyoruz. Damak zevkinize göre miktarı arttırarak daha fazla tatlı da yapabilirsiniz. Kıvamı aynen bu şekilde olmalı. En son olarak da yine 3 yemek kaşığı dolusu ceviz ilave ettim. Cevizi biraz dişe gelecek şekilde bir bardağın altı yardımıyla ezerek kullanmayı tercih ettim. Robottan geçirip un gibi olmasını istemedim. Cevizi de güzelce harcıma yediriyorum. Bakın kıvam aynen bu şekilde olmalı. Gerçekten de çok nefis oluyor. Bunun daha fazlası, daha sıvısı veya daha katısını yapmamanızı tavsiye ediyorum.
Önceden yağlamış olduğum en küçük boy borcamın içerisine hazırlamış olduğum harcı yayıyorum. Bu arada küçük bir hatırlatma da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. Eğer videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz de küçük bir emoji veya yorum bırakırsanız da çok sevinirim. Harcın tamamını en küçük boy borcama yaydım ve birkaç defa masaya vurarak her tarafının eşit ve dengeli bir şekilde pişmesini sağlayalım. Bu işlem kabartma tozunun her tarafta eşit etkiyi göstermesini sağlıyor. Birkaç defa zemine vurmayı ihmal etmeyin. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında kekimizi pişirmeye gönderelim. Şimdi şerbetini hazırlayalım. 1 su bardağından 2 parmak eksik toz şeker kasemizin içerisine alıyoruz. Kullandığım bardak klasik 200 mililitrelik bardak ölçüsüdür. 2 su bardağı da odasındaki sütü kasemizin içerisine şekerin üzerine ilave edelim. Bu şerbeti kaynatmak yok. Dakikalarca kaynasın, kıvam alsın diye beklemek yok. Gördüğünüz gibi sütü direkt aldım ve kasemin içerisine, şekerin içerisine döktüm. Ve şeker eriyinceye kadar karıştıracağım. Kekimiz de zaten çok kısa sürede pişiyor. Hazır oluyor. Bakın şöyle üzeri güzelce kızardığı zaman fırından aldım. Kekimizin ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyelim. Şöyle gördüğünüz gibi her tarafı dengeli bir şekilde pişti. Çok da güzel kızardı. 2-3 dakika ilk sıcaklığı çıktıktan sonra kekimizi dilimler halinde keselim. Arzu ettiğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Bu boy borcamda 9 dilim gayet ideal oluyor diye düşünüyorum. Gerçekten oldukça hafif, yedikçe yedirten güzel bir tatlı. Mutlaka deneyin. Şerbetini de tamamen çekiyor. 2 su bardağı süt bu tarif için oldukça ideal. Şerbetimi son kez karıştırıyorum. Şöyle şekerlerin eridiğinden emin oluyorum. Tamamen erimişti ve artık tatlımın üzerine şerbeti gezdiriyorum. Bakın hemen içerisine çekiyor zaten. Asla kekinizi soğutmayın. Hemen ilk sıcaklığı çıksın, birkaç dakika içerisinde şerbetini verin. Her tarafa dengeli bir şekilde vermeye özen gösterin.
Yapımı gerçekten de 5 dakikayı geçmeyen bir tarif. Mutlaka kaydedip deneyin. Hemen hemen her evde bulunan malzemelerle de bu tarif hazır hale geliyor. O yüzden oldukça seveceğinizi düşünüyorum. Şerbetin tamamını tatlıma verdim. Toplamda 2-3 saat dinlendikten sonra tatlımız servise hazır hale gelecektir. Arzu ettiğiniz şekilde servise hazırlayabilirsiniz. Ben üzerini yine elimle parçalamış olduğum iri cevizlerden koyup o şekilde hazırlıyorum. Tatlım artık servise hazır. Sizler için iç dokusunu da net bir şekilde göstermek istiyorum. Her tarafına şerbeti eşit bir şekilde çeken harika bir tatlı oluyor. Arzuya göre üzerine muhallebi hazırlayıp veya krem şanti çırpıp sürebilirsiniz. Damak zevkinize göre, evdeki imkanlara göre bunu ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde hazırladım. Oldukça da güzel ve pratikti. Bakın şerbetini içerisine çektiği zaten görünüyor. Tatlımın iç dokusunu sizlere yakından da göstermek istiyorum. Her tarafına şerbetini gerçekten de çok güzel bir şekilde çekiyor. Buna emin olabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla yapıp misafirlerinize de servis edebileceğiniz güzel, pratik ve hızlı bir tarif. Mutlaka kaydedip deneyin derim. Tarifimi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.